Tarif yine Almanya'dan, Süheyla Hanım'dan geldi. Bu kez su böreği. Başlasak iyi olacak. Buyurun Süheyla Hanım, söz sizde.
Merhabalar. Bugün size su böreği tanıtacağız. Öncelikle 3 tane yumurta, bir ölçek tuzumuz, 2 yemek kaşığı yoğurt eklememiz gerekiyor. Yaklaşık yarımdan fazla çay bardağı da su ilave edeceğiz. <laughs> Hepsini ilave edelim.
Bu arada hemen belirteyim. Bir önceki tarifte olduğu gibi mutfakta 3 kişi var. Süheyla Hanım, Ali Hanım ve komşu hanım. Üçü beraber güçlerini birleştirip bizim için su böreği yaptılar.
Tuzumuz tam bu ölçek kadardı. Evet, yoğurdumuzu ilave edelim. Önce bütün iç malzemeleri elimizle yoğuralım.
Evet, malzemeleri elimizle yoğuruyoruz. Eldiven kullanmıyoruz. Çünkü su böreği aşkla yapılır ve malzemeleri hissetmek lazım. Eldiveni çıkartıyorum o zaman.
Alabildiği kadar un ekleyeceğiz. Kulak memesi kıvamına gelene kadar biraz ağır oldu ama <laughs> unumuz. Sağ ol. Yedire yedire yavaş yoğurmak çok önemli. Evet, 15 dakika yoğurduktan sonra kulak memesi kıvamında hamur elde ettik. 15 dakika dinlendikten sonra hamurumuzu bezeler yapıyoruz.
Biraz daha yakından görebilir miyiz?
Evet, bezelerimiz dinlendikten sonra yufkamızı açmaya başlıyoruz. Uğramızı koyuyoruz. Hanımların dikkat etmesi gereken bir usul. Serçe parmağınız oklavaya hakim olacak şekilde koyun. Daha sonra hamurumuzu yuvarlayarak açıyoruz.
Evet, şimdi çok dikkatli izleyelim. Hamur nasıl açılır öğrenelim.
Süheyla Hanım, birazcık da yavaş yapalım. Oklavanın nasıl döndüğü, hamurun nasıl döndüğüne dikkat edelim.
Aynen. Yeterince yuvarlandı zaten. Birazdan oklavaya dolamam gerekiyor. Önemli olan oklavaya hakim olmak, yoksa kayar gider.
Oklavaya kimin patron olduğunu göstermeniz lazım.
Sol kenardan yufkamızı atıyoruz oklavamızın üstüne.
Bastırmadan.
Bastırmadan ellerimizi gezdirerek sağa doğru.
Soldan topluyoruz, sağdan açıyoruz. Soldan topluyoruz, sağdan açıyoruz. Bu kadar basit. Böylece şekli düzgün olur.
Tekrar yineliyorum. Soldan oklavanın üzerine atıyoruz. Parmaklarımız oklavanın üzerinden geziyor.
Sonra böyle. Evet.
Ve hamurumuz bayağı dinlendiği için çok kolay yırtılmadan açılıyor.
Bir
Hamurun dinlenmesi önemli değil mi?
püf noktası ise yufkamızın kenarlarına ellerimizle basacağız. Böyle. Ortasına değil, kenarlarına. Parmak uçlarımızdan başlayarak <laughs> hamurum açıldı.
Artık biraz unlasak iyi olacak galiba çünkü hamur yapışmaya başladı.
Kendine güvenen beyler, hanımlar, kenardan atıyoruz.
Arada kahve içmeyi de ihmal etmiyoruz tabii.
Bu büyüklük yeterli. İnce olması gerekiyor, yoksa lazanyana dönebilir.
Şimdi bu hazırladığımız yufkaları kaynar suda haşlamamız gerekiyor. Ama bu suya bazı şeyler katacağız tabii ki. Tuz ve yağ gibi.
Kaynayan suyumuza mutlaka bir ölçek tuzumuzu ilave ediyoruz. Mutlaka biraz da yağ, sıvı yağ. Burada da soğuk suyumuz var.
Ona da.
Buna da tuz atıyoruz.
Unuttum.
Tuzsuz olmaz. Yufkamızı suyumuza ver gülüm sen bana. Yine <laughs>
Yanan, bu sefer yanan ben değilim.
yanarak. Nedense yanan hep ben oluyorum.
Ne demişler? Sen yanmazsan, ben yanmazsam, o yanmazsa, bu yanmazsa, o da yanmazsa su böreği olmaz yani. Biri yanacak.
Kaynayan suyumuzun içinde. Evet, aspiratörümüzü kapatalım. Rahat duyulsun. Suyumuz kaynıyor mu? Evet, 6 dakika.
Şu sessizliğe bakar mısınız? Dünya varmış.
Yapıştı mı bu? Her tarafını yansanız da açın ki hamur kalmasın. Eyvah eyvah.
Su böreğinin adı işte bu işlemden geliyor.
Evet.
Yani yufkayı suda haşlıyoruz, soğuk suda şokluyoruz, sonra tepsiye diziyoruz.
Hemen soğuk su yapalım.
Hemen soğuk <laughs> suya. Soğuk suda elinizle yayarak açıyorsunuz ki hamur olmasın, birbirine yapışmasın. <laughs> Sakin sakin açın.
Hamuru da yırtmadan açın.
Evet.
Ama bu hamur yırtıldı. Yapacak bir şey yok. Yerken nasılsa parçalanacak.
Parça parça da alabilirsin eğer yırtılıyorsa. İyice süz.
Evet, bu böyle oldu. İlk yufkamızın haşlayarak zaten sermiştik.
Küçücük bir tepsim var. Bir tepsi de bana çıkmaz mı acaba su böreği? Yufkalardan. Hı? Olmaz mı?
Bayağı zahmetli bir iş ama neden olmasın, yapamam demeyin.
Lezzet.
Benim gibi böyle Yapa yapa öğrenirsiniz. Evet, şimdi dördüncü yufkamızdan sonra peynir ve maydanozumuzu serpiyoruz.
Toplam 10 yufkamız var. Altta 4 tane, sonra peynir ve maydanoz, sonra üstüne kalan yufkalar. Ama son yufkanın konulmasına özellikle dikkat edin.
Yeterli. Şimdi yufkamızı tekrar, maşallah yırtmamışsın.
Boynuz kulağa geçer demişler bu durumda.
Öv beni, öv öv. <laughs> Evet.
<laughs> Tamam, onu bir kenara alalım. Şöyle kenarına doğru.
Toplam 10 tane açılmış yufka kullanılıyor bu tepside.
Bir tepsiye az bir şey yağ gezdiriyoruz üstlerine. Her katına böyle çok az bir şey. Ellerimizi masaj yapar gibi
En son yufkamızı yağlıyoruz. Bu kapak. Çekebilir misin? Kapanışımızı yapıyoruz. Bunun püf noktası yufkanın bu uçlarını parmağımızla bastıra bastıra ne yapıyoruz?
içine büküyoruz.
İçine büküyoruz. <laughs> Ondan sonra.
Tekrar yağlayıp sevdanın son vuruşunu yapıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Su böreği bir aşk. Çok lezzetli. Şimdi arası hava alsın diye bıçağımızla delikler yapacağız. Böyle yatay. Yavaş yavaş yapmaya özen gösteriyorum.
Sen.
<laughs> Evet.
Yeterli bence.
Evet. Kızardıktan sonra tekrar buradayız. Mis kokular mutfağa çoktan yayıldılar. 170 derece alt üst olan programla fırınımıza böreğimizi attık. 70 dakika pişmesi şart. Yavaş yavaş usul usul pişmesi gerekiyor. Evet. Pardon. Evet. Bence çok güzel olmuş.
İşte börek hazır. Enfes görünüyor.
Bugünkü su böreğimizin sunumu budur. Çok leziz, çok güzel.
Biz iki kuzen el ele vere vere muhteşem tarifler çıkarttık sizlere.
Evet, çok harika bir şey oldu. Artık bugünkü misafirlerimize afiyet olacak. Gel gel, senin de elindeysin. <laughs> Evet, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bu tarifin de sonuna geldik. Süheyla Hanım elinize kolunuza sağlık. Ali Hanım sizin de ve komşu hanım sizin de elinize sağlık. Her ne kadar kusur işlediysem affola. Afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yine beklerim.